To go.
Şimdi sırada B R T T Kira mücadelesi. Ondan bahsediyorduk. Sen B R T'den, B R T T'den bahsediyordun Eren.
B R T T ama Brezilyalılar brTT diye okuyor onu. Galiba o, o alfabeye göre Bre- Portekizce e, olarak Brezilyalılar hani öyle ifade ediyorlar.
Brezilyaca. Portekiz.
E, brTT sürekli zaten birebir turnuvalarda kendini gösteren bir oyuncu. Yani Brezilya'daki yerel turnuvalar olsun, diğer turnuvalar olsun. O yüzden gerçekten birebir konusunda bayağı bir tecrübesi var. Ama işte Kira'nın da mekaniklerini unutmamak lazım. Yani Kira...
Draven seçer mi?
Uuu.
Allah, Draven seçerse bence Draven'ı yasaklayacak Kira zaten.
Yasaklayacak büyük ihtimal. Caitlyn ve Draven'a ben direkt insta yasaklama diyorum.
Bence.
Ben direkt Kate, Caitlyn, Caitlyn, Draven, Miss Fortune bekliyorum.
Kate, Caitlyn zaten meta yasaklaması.
Ben direkt bu üçünü bekliyorum.
Ben Caitlyn'i kes...
Urgot açık kalacak.
Urgot'u yasak... Urgot'u bırakacak diyorsun.
Öyle düşünüyorum ben.
Ben Caitlyn'le Draven'ı kesinlikle bekliyorum.
Ya ben açıkçası Urgot'u B R T T'ni yasaklayabileceğini düşünüyorum. Çünkü sonuçta Kira orta koridor oyuncusu derken beni
Lulu, Urgot,
Urgot.
yanılttı.
Kennen,
Kindred.
Kindred?
Kindred.
Bir dakika.
Draven yasaklamayabilir ama Caitlyn yasaklamak zorunda. Caitlyn
Zorunda.
bu arada
İki Caitlyn de görebiliriz.
B R T T'nin kollarındaki Draven baltası dövmeleri de efsane.
Evet. Bu arada Kalista dövmesi de var B R T T'nin.
Kalista dövmesi de var.
Ha, yeni yaptı.
Onu da söyleyelim.
En son yaptırdı. Geçen sene yaptırdı.
Evet, son yaptırdığı dövme.
Caitlyn dövmesi yok ama.
<laughs>
Varus,
Varus.
Varus.
Draven,
Mantıklı bir yasaklama.
Draven'ı yasakladı.
Draven.
Caitlyn açık.
Caitlyn. Caitlyn açık. Ama Caitlyn'ı kend...
Aa.
İkisi de Caitlyn alacak bence.
Aa. B R T T bence Caitlyn almalı. B R T T almalısın.
Yalnız Caitlyn'e karşı ne alırsanız çok dikkatli olmalı. Caitlyn'in menzili inanılmaz yüksek çünkü.
Ben Caitlyn Caitlyn bekliyorum.
Caitlyn Caitlyn olmalı.
Ben de ben de. Ben de.
Yani eğer Kira'nın çıkmamasını istiyorsak olmalı.
Evet.
Evet, Caitlyn, Caitlyn.
Evet. Hadi. Am
Caitlyn, Caitlyn olursa da avantaj B R T T'de demektir.
Tabii canım, yani biz nişancı olarak ve uzun süredir de Caitlyn oynayan birisi olarak.
Evet, Caitlyn, Caitlyn.
Şimdi burada asıl önemli şey yetenek, sihirdar büyüleri.
İkisi de şey alacak bence. Ee,
Bariyer
Yalnız Kira'da bariyer var şu an.
bariyer şifa yapabilirler çünkü zaten büyük ihtimal bitkinliğe girecek kadar belki de o <laughs> menzile giremezler yani.
<laughs> Evet.
Bitkinlik menziline giremezler.
Yani
bence bence tutuştur almak gerekiyor ama yani Kira'nın bariyeri
e, şöyle diyeceğim.
Ee, o menzile yetişemeyebilir belki ya.
Açıkçası B R T T rakibinin Caitlyn seçmeyeceğini düşünüyor olabilir.
bence de.
O yüzden bitkinlik alacak. Ama Kira da rakibinin Caitlyn seçeceğini düşündüğü için bariyer alarak Minyon'u oynayabilir. Tam tersine.
Olabilir, evet, doğru söylüyorsun.
Bu arada son on saniye de görmüyorlar değil mi? Hiçbir zaman görmüyorlar.
E, on saniye görüyorlar.
on saniye kilitlendikten sonra on saniye, on saniye.
Ama ha şey değiş, değiştiremiyorlar galiba sihirdar büyülerini.
Evet.
Değiştirebiliyorlar. Değiştirmek için görüyorlar zaten.
Evet.
Ama niye o zaman hala tutuştura devam etti?
E, oyun açıldığında değişmiş olabilir. Onu göreceğiz.
Ha pardon, tamam. Ben çünkü düşündüm hani Caitlyn'i gördükten sonra tahminimce tutuşturu değiştirecektir. Caitlyn'e karşı tutuşturuyla oynamayı çok e, düşünmez brTT ama
Bakalım bunu göreceğiz. B R T T ve Kira ekranda. Bir tarafta Brezilyalı oyuncu, diğer tarafta da Ukraynalı orta koridor oyuncusu. Bağımsız Devletler Topluluğu'nda Hard Random takımından geldi.
evet, brTT de orada bariyer tercihinde bulunmuş.
Evet.
Her ikisi de şu an aynı.
İkisi de aynı tercihi yapmış.
Ve brTT favori kostümü olan kostümde şu an girdi.
Direnişçi mi o?
Yok, direnişçi değildi. Yanılmıyorsam kutu, yok, kutup avcısı olması lazım.
Tupac.
Aynen.
Safaricisi çok güzel ya Caitlyn. Safarici Caitlyn.
Safari de çok güzel. Oo, oo B R T T biraz fazla hasar aldı.
Evet, kutup savaşçısıymış bu arada. Güzel bir takas değil bu B R T T için.
Kutup savaşçısı pardon.
Kira direkt olarak vurmaya başladı. B R T T ikisi de üste dönecek.
Her ikisi de geriye dönecektir.
Çünkü e, çalıdan ateş ettiği için Caitlyn e,
Evet.
Tam kafadanın.
tam kafadanın pasifini çok daha çabuk tetikledi. Bunu biliyor olması lazım bir yerden. Ama bence bu takası da geri döne geri dönmeyi planlamıştı ya. Bu arada ilginç olan birinde mana botu var, diğerinde peksimet. Çok farklı kabiliyet şeyleriyle girmişler.
Evet. Peksimet bence daha avantajlı.
Ya on sekiz on sekiz on iki sıfır girmiş Kira. B R T T ise on sekiz sıfır on iki girmiş.
B R T T bir şey kaybetmedi. Yani minyon kaçırmadı. Fakat Kira burayı biraz daha hızlı ittireceği için B R T T'nin gelen minyonları hazırlaması gerekecek. Oo.
Sürekli çalıda olduğu için e, tam kafadanın te- çok daha fazla tetikleyebiliyor. B R T T'nin bu oyuna gelmesi çok ilginç.
Minyonu bayağı bir kaçırdı. Şu an üç milyonluk bir fark var. B R T T ile Kira arasında. B R T T'nin dikkatli olması da lazım.
Bu arada ben mi yanlış biliyorum yoksa tam kafadan artık değişmedi mi? Çünkü çalıdan artık ekstra yük vermiyor diye biliyorum.
Veriyor.
Vermiyor mu?
Yok, e, artık kapan ve ağa yakalananlara
Ha, A yakalanan kişilere.
Aa, pardon.
ekstradan hasar veriyor. Direkt olarak tam kafadanı tetikliyor. Kapana veya ağa yakalanırsa rakiplere. Evet, ikisi de birbirine şu an bunu yaptı.
Evet, ikisi de birbirini A yakaladı zaten. Ama şu an B R T T öne çıktı.
Bu arada B R T T
Evet, Q'suyla
Ve Kira'nın manada, manası da bitti.
Manada da avantajlı.
Şifalar çıkacak birazdan. Huh, minyon farkı biraz sıkıntı.
Biz, biz burada minyon göreceğiz.
Minyon farkı cidden biraz fazla olmaya başladı. Yani B R T T'nin direkt bir koridoru ittirip Kira'nın üzerine yıkması lazım. Her ikisi de e, kabiliyetlerde o can çeken kabiliyeti almışlar. yirmi saniyede bir birbirlerine vurduklarında can çekecekler. Şimdi B R T T rakibine daha önce vurmaya başladı. Yalnız tutuş.
Evet, bu arada bitkinlik kullanıldı şu anda. B R T T'nin arkasında
Hemen o şifayı almalı.
Şifayı.
şifası var. Bariyerini kullandı.
A a a a
Cana bakar mısınız? Cana bakar mısınız?
B R T T skor alabilirdi.
Bir vuruş daha yapsa.
a.
Yalnız bariyerini kullanmadı Kira.
Kira bariyerini kullanmadı ve bu büyük sıkıntı, nasıl vurmadı ona?
B R T T üstüne gitse şey yapacaktı ya.
Alacaktı. Çünkü zaten iki yüz üç yüz canı falan vardı bariyerle birlikte.
Alacaktı skoru.
Ama bariyer avantajı şimdi Kira'ya geçti. B R T T'nin dikkatli olması lazım.
Evet.
Hayır, bariyeri geçtim, o şifayı aldıktan sonra direkt üstüne gitse bitmişti.
Büyük sıkıntı ya.
Minyonlarda eşitlendiler ama.
Yalnız bu kadar az canı varken.
Yapma, yapma. Bariyeri var biliyorsun. Biliyorsun bariyeri var. Tamam.
Bariyeri kullandı şimdi ve Piltover'sıyla öldü.
Of!
Gerçekten bizim için kötü haber.
Evet.
Yok ya, ne kötü haberi. Siz de amma kadar bazı kötü haber falan değil. Çeyrek final çıktı. sekiz takım oyuncudan biri.
<laughs>
Şimdi Seros'la oynayacak çeyrek finalde zaten.
Bu arada çeyrek finale çıkmasıyla birlikte on puanı garantiledi mi?
Artı yani.
Çuçuz'la